Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız arkadaşlar? Burada görmüş olduğunuz şu kayısı çekirdekleri challenge yapacağız arkadaşlar. Başlıkta da görmüş olduğunuz gibi gerçekten bunların bazıları felaket acı arkadaşlar. Ama felaket acı gerçekten, bir acı geldiğinde çok kötü oluyor. Bayağı kötü oluyor arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen bu videoya like atıp aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız attığım videolardan eksiksiz haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Yani dediğim gibi kayısı çekirdeği challenge yapacağız arkadaşlar. Neden yani böyle YouTube'dan bir şey izlemiyoruz arkadaşlar? Çünkü yani bu mikrofonla attığım ilk videoda söylemiştim. Yani demiştim zaten şey diye. Annem o video çektiğim telefonu aldı. Kendi telefonu bozuldu arkadaşlar. Video çektiğim telefonu aldı. Bu yani kendi telefonum da zaten benimdi. Yani bana kaldı yine. Diğer telefonla video çekiyordum. İşte ondan sonra bu telefonumu aktarıyordum. Oradan da YouTube'a aktarıyordum arkadaşlar. İşte yani telefon, annemin telefonu geldi, yakın bir zamanda gelecek zaten o telefon yani bana kaldığında o telefon zaten kaldığımız yerden zaten gümbür gümbür devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen ilk şeyimizden başlayalım. Challenge'ımız nasıl olacak arkadaşlar? Şimdi şurada elimde görmüş olduğunuz gibi, belki görüyor musunuz bilmiyorum ama 1 2 3 ve 4 tane kayısı çekirdeği var arkadaşlar. Şimdi bu challenge'ımız nasıl olacak? Kayısı çekirdeklerinden hangisi acı hangisi tatlı diye onlara bakacağım. Eğer yanlış bir şey yaparsam arkadaşlar cezamız tuz olacak. Ama tuzumuz şu an yok burada, her neyse. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. Şimdi şöyle bir siz görebileceğiniz gibi şey yapayım şöyle. Görebiliyor musunuz? Şöyle 4 tane var arkadaşlar zaten. Şöyle. Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi 4 tane şeyimiz var. Hangisi acı hangisi tatlı diye şey yapacağım arkadaşlar. Bence şu tatlı. Bence şu tatlı arkadaşlar. Neden? Bilmiyorum. Hissettim. Ama ben gerçekten hiçbirini tatlı acı diye şey yapmadım. Bence bu tatlı dedim. Hemen bakalım. Şu ucundan alacağım.
Evet arkadaşlar, tatlı. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Tuzlu da aldım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi tuzlu da aldım arkadaşlar, cezamız olan. Hangisi acı çıkarsa onu, yani o kadar tuz yiyeceğim. Bir avuç. Bir avuç dediğimde. Bir de geçen Water Bottle Flip diye bir video attım arkadaşlar. Orada da söylediğim gibi onun cezasını bu videoda yiyeceğim arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi tuzumuz var. Kaç tane yapmıştım ben orada? 2 tane mi ne yapmıştım? Aynen 8 avuç. Şöyle. Yani şöyle 8 tane veya işte 9 tane veya 10 tane, 11 tane işte. Yiyeceğiz arkadaşlar. Şimdi oldu. Bir tane daha badem ekleyelim şöyle. Evet, ekledim arkadaşlar. Şunu seçiyorum. Şurada görüyorsunuz. Bence bu tatlı arkadaşlar. Bence tatlı. Hemen bakalım. Abi mikrofon düştü ya. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, biraz önce yediğimde gerçekten hiç acı değildi. Tatlıydı. Hemen şuradan bir tane daha seçelim. Evet arkadaşlar, bir tane daha koydum. Bakalım şimdi. Hangisi tatlı olabilir? Hiç ellemeden, hiç ellemeden. İki elim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şundan mikrofon düşmesin diye tutuyorum. Şu olabilir mi? Olmaz. Abi ben neden elledim ya? Her neyse, bakalım hemen. Bence şu. Şu yarım olan bence tatlı. Abi. Abi çok kötü ya. Aa, gerçekten çok acı arkadaşlar. Su da yok ki, su niye getirmedim? Ah. Abi ye ye ye, tuz ye tuz ye.
Abi bunun şeyinden mikrofonu düştü ya. Tuzu çok yedim ya. Abi tatlı tatlı tatlı. Aa! Bütün acı geldi. Aa! Yanıyorum ha. Yanıyorum ha. Tuz mu yedim ha? Acı. Abi bir tane daha tuz yedim ya. Acı yedim ya. Bir tane daha acı yedim. Aa! Evet arkadaşlar. 20 dakika bekleyiş sonrasında geçti çok şükür acısı. İkisi bir arada bir daha yedim. Bir de iki tane acı yedim arkadaşlar. Gerçekten bayağı yakıyor gerçekten. Yani böyle acı biber yemiş gibi oluyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok kötü yakıyor. Bu 4 tane daha var. Bir tane daha acı yemek istemiyorum. Bir de tuz yemek istemiyorum. Bir de 8 tane tuz yiyeceğim daha. Hemen şimdi yiyelim. 1 2 3 4 5 Aha 6 6 8 tane yedim. Ama sakın denemeyin arkadaşlar. Gerçekten çok kötü, bir de zararlı tuz. Abi karnım çok kötü acıyor ya.
Her neyse devam edelim arkadaşlar. Gerçekten çok kötü yakıyor arkadaşlar. Gerçekten çok kötü. Bayağı kötü hem de. Sakın denemeyin. Denemeyin dediğim gibi denemeyin yani. Ah, hangisi sen biz bence acı yani tatlı olabilir. Bence bu. Bence bu. Tatlı. Yiyelim. Tatlı arkadaşlar. De buna bakalım. Abi şu veya bu. Acı. Hemen şuna bakalım. Yapma. Şu da bir tatlı çıksa çok güzel olur. Bu tatlı. 4 tane üst üste tatlı yedim arkadaşlar. Çok güzel. Bunun şerefine 4 like gelir mi? Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Her kişi yani hiç tuz yemedim. Bu elde hiç tuz yemedim. 4 tane daha dizdim arkadaşlar. Hemen ilk baştan başlayalım şöyle. Allah. Görüyorsunuz. Tatlı bu tatlı. Şuna bakalım. Bu da tatlı. Şuna bakıyoruz. Bu da tatlı. Buna bakıyoruz arkadaşlar. Bu da tatlı. Çok güzel. Yeter herhalde arkadaşlar. Gerçekten çok acı çektik yani. Geçen yani o Water Bottle Flip videomuzun da cezasını yemiş olduk arkadaşlar bu videoda. Dediğim gibi yani önceden yani ilk başlarda dediğim gibi bu tarz videolarını istiyorsanız lütfen bu videoyu 5 like 5 like gelsin arkadaşlar. 5 like, sadece 5 like gelsin. Bu tarz eğlenceli tarz yani böyle eğlenceli challenge'lar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.